Herkes mion mion deyip durduğu için ben de tabii ki gittim bir şeyler almaya. Şu iki tane fırçayı aldım. Fırçaların hepsi indirimdeydi. Başka da bir şey bulamadım. Şu an için indirimde bir şey bulamadım. O yüzden bu ikisini aldım. İkisi de Nascita'nın ya da Nascita'nın, emin değilim. Birisi iki yüz seksen yedi numaralı fırçası. Açılı fondöten fırçası diyor ama ben allık concealer için falan aldım. Gariptir ki bu da yüz otuz altı numarası. Bunu da concealer için falan aldım. <laughs> Ben çünkü bir concealer bir allık sürüyorum herhalde. Dedim ki almışken de birlikte deneyelim. Bu fırçaları hep beğeniyordum. Şöyle açılı. Hissi güzel. Kılları sentetik zaten. Hemen deneyelim. Bakalım güzel yayacak mı? Fondöteni güzel sürer mi emin değilim. Ama bence allık için gayet ideal bir ürün. Bunu sevdim. Evet, bu yeni allık fırça. Benim de Pro'nun iki yüz altmış yedisi. Bu pazarlandı ya da ben yanlış anladım ve gittim bunu aldım. Ama bu çok küçük bir fırça. O yüzden bunu böyle bölgesel hani sivilce üstlerine falan uygularken kullanırım. Şimdi buna geçiyoruz. Göstereyim, yüz otuz altı numarası. Bu bence ideal bir kapatıcı fırçası. Ben öyle hissediyorum. Şöyle süreyim. Hiç makyajım yokmuş gibi. Bir deneyelim bakalım. Hmm. <laughs> Sevmedim <laughs> kapatıcı fırçası olarak. Neden bilmiyorum. Bir tık kontrolü zor geldi ya. Bu daha kısa, bu daha uzun ya. Böyle bir tam oturmuyor gözünüzün altına. Öyle çizgi bırakma vesaire yapmadı. Öyle bir şey değil. Hissi olarak ben bunu sevmedim. <laughs> Ben bunu kapatıcı uygulamaya uygun görmedim. Neyse. <laughs> Bununla da allık uygularım o zaman. Zaten allık renk veriyor. Daha çok allık fırçası göz çıkarmaz diye düşünüyorum. Sanırım şu ikisinin arasında kalan bir fırça daha var. O daha iyi olur kapatıcı için. Ona bakacağım bir de. Şuna bakın ama. Bu çok güzel. iki yüz seksen yedi.